Kolay gelsin. Bugün herhalde hava yağacak. Tedbir almışlar. Bugün son gün. Sanırım son gün olduğu için herhalde kimse dünkü kadar
Hayır şey mi topladı adam kimse ne konuşacak? Bana teşekkür edecek. Etmesin de dairem ediyor bana teşekkür ya. Güzel elliyetimizi. Yok hiçbir şey istemiyoruz. Artık gidelim. Yani yapacağını düşünmüyorum. Boşuna bekliyorum. Evet, konuşamıyorsun zaten.
Endamın yeter, gözlerin yeter, uğramasın sana ne hüzün ne de keder. Endamın yeter, gözlerin yeter, uğramasın sana ne hüzün ne de keder. Kalbim senden, senden vazgeçmeyecek. Korkma içimde, aşkın hiç bitmeyecek. Eğer istersen sonsuza dek sürecek. İnan bu adam hepsini seni sevecek. Gönlüm senden, senden vazgeçmeyecek.
Muhsin sağ ol. Sana da Hollanda'ya kolay gelsin.
Korkma içimde, aşkın hiç bitmeyecek. Eğer istersen sonsuza dek sürecek. İnan bu adam hepsini sevecek.
Bu nedir?
Buyurun efendim. Bu güvenli şarj sistemi.
Güvenlik şarj.
Güvenli şarj.
Güvenli şarj.
Evet, ben bunu size açıklayayım kısaca.
Hı hı.
Akşamleyin birçoğumuz yatarken telefonu, laptopu, tableti şarja bırakıp o şekilde yatıyoruz.
Tamam.
Bu sebeplerden dolayı evimize yangınlar çıkıyor. Biz de bunun önüne geçmek için böyle bir şarj sistemi yaptık. Ee, akım korumalı priz, yanmaz kumaş, mermer ve saç sayesinde yani yangını önlemiş oluyoruz.
Hangi okul sizinki?
Fatsa Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Mesleki.
Gazi?
Mesleki ve Teknik Anadolu Mesleki.
Lise düzeyinde mi, üniversite mi? Yüksek okul mu?
Lise.
Hı. Adın ne?
Adem İnan.
Adın. Bunu sen mi yaptın?
Bunu arkadaşımla beraber yaptık.
Hmm. Peki biraz karışık geldi bana. Bir daha anlatır mısın?
Şimdi şöyle bir şey. Üzerinden fazla akım geçtiği takdirde priz kendini otomatik kapatıyor ve elektrik kesiyor. Olası durumda eğer önceden aldığı enerjiyle laptoplar, tabletler, bataryalar şişme yapıp veya e, yanarsa e, yanmaz kumaş sayesinde yangın burada oluyor ve burada bitiyor.
Tamam. Herhangi bir cihazda, evet.
Hiçbir yere sıçramıyor.
Hmm.
Evin belli köşesinde. Hem de şarj aletlerinin hepsi bir yerde oluyor. Yani hep şarj aleti arama derdimiz olmuyor. Kablo kirliliği de olmuyor.
Anladım. Bunda, bundan not alıyor musunuz?
Evet.
Yani okulda öğre- öğretmenler not veriyorlar mı buna?
Evet, not veriyorlar.
Kaç aldın?
Yüz aldım. Yüz aldım.
Yüz. Ha, güzel. Tebrik ederim seni.
Dağlar
Bu ne?
Bu
Baston, akıllı baston. Engelliler için akıllı baston.
Akıllı baston.
Evet.
Yakından
Ah, bunun aklı nerede? Bana anlatır mısın?
Şu an bu beyni gibi bir durum var. Beyni, bu da kolları.
Tamam.
Şuradaki sensörler sayesinde e,
Bu arabaların sensörü gibi.
aynı park sensörü gibi. Size yakınlaştığı sürece sesi, şuradaki sesi arttırıyor. Şuradaki düğmesi var. Siz bastığınız zaman sesinizi sizi algılıyor. Ama uzaklaştırdığınız zaman sizi görmüyor.
Hmm. Çok güzel.
Size yakınlaştığı zaman ötmeye başlıyor.
Şu değil mi?
Evet.
Bunun maliyeti ne kadar?
Ee, bunun maliyeti aşağı yukarı bir yetmiş lira.
yetmiş lira. Ha, güzelmiş. Bu da arkadaşınla birlikte mi icadınız?
Evet.
Peki. Adın ne?
Yunus Yılmaz.
Yunus.
Yılmaz.
Hangi okul?
Anadolu Teknik Lise.
Anadolu.
Gazi, evet.
Fatsa mı?
Fatsa Gazi ve Anadolu
Tamam. Teşekkür ederim.
Yakından gör.
Bunu da aynı şekilde C N C makinemizde yaptık biz bunu, bilgisayar.
Bunu.
Tamamen bilgisayar. Bilgisayar üzerinde yapılıyor.
Bir dakika, bu ne?
Ahşap. Ahşabı bilgisayar işliyor.
Bu C N C makine de mi ya?
Evet. Biz yapmadık. Ee, C N C makinemiz bu ürünleri yapıyor.
Tamam. C N C'yi siz ayarlıyorsunuz. Programını yazıyorsunuz.
Evet.
Bu mu o?
Aynı sürede bu e, metal ve elektrik bölümü
Kör o, bak elin oğlu nasıl beceriyor görüyor musun? Sen otur orada.
şu görmüş olduğunuz düzenek hareket enerjisinden şu dinamo sayesinde elektrik üretiyor.
Tamam.
Biz de bu elektriği şu aküyü şarj etmede kullanıyoruz. Şarj sayesinde de hem şurada elektrik çıkıyor hem de burada elektriğini saklıyor ve uzun geceleri kullanıyor.
Hmm.
Şurada gösterelim hemen. Gördüğünüz gibi ledler yanmaya başladı.
Alo.
Elektrik üretip depoluyorsun öyle mi?
Buyurun.
Evet. Depo ne kadar? Ee, ortalama
Tamam. Oldu, iyi günler.
yedi sekiz var. Yani çok öyle yüksek değil.
Peki bunun amacı ne? Bunu niye icat ettiniz?
Elektrik üretmek. Biz bunu gece e, tasarruf yani tasarruf üzerine.
He.
Gece mesela normal bir şebekeden değil de biz bundan karşılayacağız. Depo atacağız elektriği, gece kullanacağız.
Hmm. Peki. Kolay gelsin. Dün başkaları yakıyordu.
Onlar gelmedi.
Aynı okul musunuz? Aynı okuldan mı?
Kabataş Halk Eğitim.
Siz öğretmen falan mısınız? Siz de mi öğrenci? Hmm. İyi, kolay gelsin. Bununla ne yakıyorsunuz?
Fotoğraf çekiyor.
<laughs> Kolay gelsin. Hadi bakalım kim yeniyor? Siz hangi okulsunuz?
Kabataş Anadolu Lisesi.
Kanada, Anadolu Lisesi. Siz de Kabataş. Okulun betonlara zarar vermeyin çocuklar. <laughs> İyi, kolay gelsin çocuklar.
Ücretsizdir, alabilirsiniz.
Tamam, bir tane alayım.
Bir, bir fotoğrafınızı alacağım. Teşekkürler.
Bunları siz mi üretiyorsunuz yoksa?
Yok, fabrikadan geliyor.
Hmm.
Tohumları kendimiz değil de
Bunlar siz ürettiniz değil mi?
biz üretmedik.
Diktiniz.
Bizim
Yok yok. Yani bunlardan bunları,
tabii tabii evet, aynen o şekilde üretiliyor.
bu hibrit dedikleri şey bu mu?
Evet, bunlar bunlar hibrit tohumların fidesi.
Hmm.
Şunların değil. Bunlar hibrit olmayan, bunlar hibrit olan fideler.
Bu yerli tohum bunlar mı?
Evet, onlar yerli.
Peki, kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Özen gelecek mi ama ya?
Efendim, kolan nasıl yapılıyor diye merak ediyorsanız gayet basit.
Çarpmıyor değil mi?
Hocam hoş geldiniz.
Niye savaş aracı üretme ihtiyacı hissettiniz?
Ee, şöyle diyeyim, son günlerde haberlerde duymuştursunuz askeri araç geçişlerinde mayın patlamalarını.
Hı hı.
Biz de bunu önlemek için Mavera isimli robotumuzu geliştirdik.
Bu.
Aynen, Mavera askeri aracın önünden gidiyor. Mayını algıladığında arkadaki askeri aracı ses, sesli bir şekilde uyarı vermektedir.
Bununla.
Aynen öyle, Mavera'yla.
Bu boyutu bu mu yoksa daha mı büyük?
Boyutu bu. Mavera'nın ismi robot.
Niye Mavera?
Mayın arama ve etkisizleştirme robot aracı. Türk Dil Kurumu'ndan karşılaysa görünün ötesinde.
He. Bir dakika. Ma Mavera, mayın arama ve he.
Etkisizleştirme robot aracı. Mavera'nın önündeki sensör sayesinde robot gitmeden dalgalar üretiyor. Bu dalgalar o bombaların, mayınların tetikleme düzeneklerindeki o elektronik düzene çarpınca bir manyetik alan oluşuyor. O manyetik alandan etkilenerekten sensörümüz çıkış veriyor. Böylelikle ses sinyali üreterekten arkadaki araca sinyal göndermiş oluyor.
Hmm.
Önceden mayınlar insanlarla değil, robotlar yardımıyla tespit edilerekten daha güvenli bir şekilde elde etmiş oluyoruz. Böylelikle mal ve can kaybını en aza indirmiş oluyoruz.
Evet. Peki bunun üretimi, seri üretimi pahalı bir şeye mi gelir?
Hayır. bin lira, bin liralık bir şey, bir tanesi bin lira mal. Ama şu an baktığımızda ülkemizin sanayisinde böyle robotlar kullanılmıyor askeriyesinde. Daha yok.
Kullanmıyorlar mı acaba?
Böyle bir robot yok askeriyede. Mayın arama konusunda. İsrail'in böyle robotları var.
Hmm. Bunlar İsrail'de var ama bizde yok.
Yok. Biz tamamen yüzde yüz yerli Türk'ün yaptık hocam.
Anladım. Maliyeti bin lirayı bulan bir şey.
Evet, öyle diyeyim sizlere öncelikle.
Evet, ilginç.